Antakya TV'den herkese merhaba. Yeni yayın döneminde yine Saklı Ev Sohbetleri programında beraberiz ve bugün çok sevdiğim bir dostum, değerli bir insan Sema Yeşilağaç Alpaslan diyeceğim. Hep ben sana Alparslan diyorum ama az doğrusu Alpaslan.
Evet.
Hoş geldin Sema.
Hoş bulduk Sinancığım.
Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Şimdi hem seni tanıtmamız gerekecek bugünkü videomuzda hem de senin özelliklerinin altını çizmemiz gerekecek.
Tamam.
Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Neden seninle video çekmek istedim? Onu açıklayayım. Çünkü seninle bir salı günleri çok güzel bir buluşma grubunda beraber arkadaşlık yapıyoruz.
Evet.
Salı grubumuz var. Birbirinden değerli insanlar, şehrin kanaat önderleri bir araya geliyoruz ve öğle yemeği yiyoruz. O öğle yemeğinde kentin sorunları, kentin gündemini değerlendiriyoruz ve çok güzel bir buluşma oluyor. Fakat bu buluşmalarda senin özellikle neşe ve mizah tarafın, gülen ve güldüren özelliğin hepimizi gerçekten büyülüyor. Bir kere senin bu tarafını çok önemsediğim için Saklı Ev Sohbetlerinde seni ağırlamak istedim. Tekrar hoş geldin. Ne dersin bu duruma?
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol Sinan. Çağırdığın için çok mutlu oldum hakikaten. Çok teşekkür ediyorum.
Saklı Ev Sohbetlerinde katılmak istediğini zaten söylemiştim. Ben ne zaman kısmet bugüneymiş.
Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle.
Sema, Samandağ'ın böyle özünden çıkma bir insansın.
Onu açalım Sinancığım. Koyunoğlu City. Yani orası ayrı bir memleket.
Yani bir Samandağ var, bir de Koyunoğlu var.
Aynen öyle. <laughs>
Ben bunu bilmiyordum mesela. Yani Samandağ'ın Koyunoğlu'nun bu kadar özellikli bir yerleşim bölgesi olduğunu senden öğreniyorum.
Çünkü ben oralıyım. Özellikle olmasının sebebi o.
Sen oralı olduğun için. Çok güzel bir özellik. O zaman Koyunoğlu'ndan geliyorsun ve Antakya'da bir üniversite hayatın oluyor. Antakya'da üniversite eğitimini aldıktan sonra da hayata atılıyorsun.
Evet.
Biraz o süreçlerden, neler yaşadıklarından, bir başarı öykünden bize biraz bahseder misin?
Estağfurullah. Şimdi şöyle Sinan, ben liseyi Samandağ'da okudum. Aslında Koyunoğlu'ndan pek kimse okumaz Samandağ'da liseyi. Hep Antakya'da okurlar. Herhalde benim dönemimde 2 veya 3 arkadaştık bizim köyden Samandağ'da liseyi okuyan. Lise bitiminde 2000 yılında mezun oldum galiba, evet. Sınava girdik. Ondan sonra o zaman 2 yıl 4 yıl muhabbeti vardı. 2 yıllık kazandım. Üstün başarılarımın <laughs> karşılığı 2 yıllık okul kazanmaktı. İşte bizim köyde bir felsefe hocası vardı. Onunla görüştük. Nedir, ne yaparız, ne ederiz? 2 tane şey önerdi bana, bölüm önerdi. Biri bilgisayar programcılığı, birisi de harita kadastro teknikerliği. İkisini yazdım. Biri Antakya Meslek Yüksekokulu'ndaydı, biri de İskenderun Meslek Yüksekokulu. Harita kadastro geldi. Harita kadastroyu okudum. Güzel de bir ortalamayla mezun oldum açıkçası. Fakat o alanda hiç iş bulamadım ben. Yani stajlarım haricinde mesleğimi hiç icra edemedim.
Okuldan mezun olmamla beraber ne yaptım? İlk işim kargoculuk oldu. Kargoda <laughs> çalışmaya başladım. Çok yorucu bir iş. Hakikaten kargoculara büyük saygı göstermek gerekiyor. Muazzam emek isteyen bir iş. O şahane kariyerimi 3. ayın sonunda terk etmek <laughs> zorunda kaldım.
Çok uzun bir süre çalışmışsın 3 ay. <laughs>
Ama gerçekten çok yorucu bir süreçti. Ondan sonra bir petrol istasyonunda çalıştım. O kariyerimi de birkaç ay sonra bırakmak <laughs> zorunda kaldım. Sonra kesimhanede işe girdim.
Evet, İsmail Karaoğlan'ın galiba.
<laughs> Evet, İsmail Karaoğlan kesimhanesinde işe başladım.
Evet.
Ben merkez ofiste çalışıyordum. İsmail abi biliyorsun bizim salı grubunun mimarı.
Mimarı doğrudur.
Onunla beraber çalıştık. Onunla en büyük kariyerimi yaptım. 30 gün. <laughs> Ama bugünlere gelmemde belki de en büyük katkısı olan insanların başında İsmail abi geliyor. Birinci ayın sonunda biliyorsun salı grubumuzun en büyük eğlencesi odur. Benim işten kovulma hikayem.
Evet.
Benim bunu bir türlü anlayamamış olmam.
Doğru, doğru. O hikayeyi de anlatabilirsin istiyorsan.
Evet, yani şöyle biliyorsunuz zaten Sinan. Oradaki mesele sabahleyin işe çok erken gelmekti. Sabahleyin 6.30 en geç 7 gibi orada olmam gerekiyor. Ama ben şansımı ne kadar zorlarsam 7'den daha evvel olabilme şansım ne yazık ki olamıyor. Ulaşımdan dolayı vesaireden dolayı köyden geliyorum en nihayetinde. 30. günümde 9.30'da teşrif ettim. <laughs> Tabii 9.30 demek bizim merkez ofiste artık işlerin komple bitmesi demek. Yani saat 8.30-9'da işler biter. Ondan sonra bir sisteme girişler olur. Öğleden sonra birkaç saat daha işimiz olur ve 3-4 gibi mesaim biter. Öyle bir çalışmamız vardı. İşte birinci ayın sonunda İsmail abi bana 2 maaş verdi. Yani gerçekten şey vücut buldu. Maaşına zam, işine son. Ama bir
İsmail abi bu konuda hakikaten bir beyefendiliğini göstermiş.
kesinlikle, kesinlikle tabii evet ama sorun şu Sinan, ben işime son verildiğini anlayamadım.
İş insanı beyefendiliği. Maaşını arttırıp işine son vermiş.
Neden anlayamadım? İsmail abi Farsça konuştuğu <laughs> için çözemedim.
Buradan da İsmail abimize, İsmail Karaoğlan abimize selam gönderelim.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey söyledi. Seninle ortak mümkün mertebe diyor, bir şey diyor. Dedim herhalde beni daha üst bir seviyelere çıkartıyor mertebe falan falan deyince. Çıkarken tekrar ben o gün geç kaldığım için özrümü falan diledim. Yarın görüşürüz derken Sema dedi yarın gelmeyeceksin. Aa niye dedim?
Dedi yolları ayırıyoruz. Allah Allah dedim, <laughs> öyle mi olmuş?
<laughs> Ve işine son verildiğini son saniyede algılayabildim.
Tabii yarın görüşürüzden sonra yani ben maaşımın 2 katını almışım, mertebe demiş. Yani hem maaşım artmış hem rütbem artmış gibi algılamışken böyle bir efsane şeyimiz var İsmail abiyle. Ondan sonra İsmail abilerin bütün bu kesimhane, yem fabrikası Kuluçka'nın danışmanlık hizmetlerini yapan Erdal Bey vardı. Onun da kulaklarını çınlatıyorum. Erdal Bey'le denk geldik. Mesaide beni gördü. Sen ne geziyorsun burada dedi. Niye şeyde değilsin? Şirkette değilsin. Böyle böyle oldu dedim. Allah Allah dedi. Ben dedi İsmail Bey'le bir görüşeceğim. Birkaç gün sonra beni aradı. Dedi ki ben burada bir ofis açacağım. Buraya eleman arıyorum. Ama dedi ben sana iş öğretirim, para vermem. Allah dedim ben de çalışmam. Yani sonuç itibariyle çalışıyorsam bir para almam lazım. Zaten dedi önce bir İsmail Bey'le konuşmam lazım. Referans olması gerekiyor. Onun üzerine İsmail abi aradım. İsmail abi referansı vermiş sağ olsun. Erdal Bey'le başladım bu danışmanlık işine. Ne olduğu konusunda tek bir fikrim bile yok. Tek bildiğim şu, Erdal Bey gelirdi Malatya'dan. Böyle herkes pür dikkat onu dinlerdi. Direktiflerini herkes inanılmaz derecede ciddiye alırdı. Yani böyle çok üst seviyede bir yönetici gibiydi.
Yani şu anda yapmakta olduğun işe nasıl başladığını anlatıyorsun.
Aynen öyle Sinan.
Evet, tam olarak bir tanım yapmamız gerekirse şu an senin uğraştığın iş nedir?
Vallahi benim uğraştığım iş Sinan, hiçbir insanın bulaşmak istemeyeceği işler.
Danışmanlık mı?
Şöyle, evet danışmanlık ama şimdi biliyorsun ki memleketimizin bir gerçeği var. Bürokrasi. Benim işim yatırımcıyla bürokrasi arasında köprü olmak. Yani yatırım yapacak insan geliyor, bizimle görüşüyor. Alması gereken bir dizi izinler oluyor. Bunların başında ÇED raporu, yani muhakkak hepimiz artık biliyoruz.
Evet.
Çünkü bütün sosyal medyada, görsel medyada her gün bir tantana çıkıyor. ÇED raporları sanırım yanlış anlatılıyor, yanlış izah ediliyor. ÇED raporunun açılımı çevresel etki değerlendirmesi.
Evet.
Yani siz bir faaliyeti gerçekleştireceğiniz zaman çevreye vereceğiniz etkilerin detaylı anlatımı ve bunların etkisinin azaltımı ile ilgili alacağınız önlemlerin izahıdır.
Evet.
Fakat bu ne yazık ki bu aralar böyle irdelenmiyor. Biz ne zaman bir ÇED toplantısı yapacağız <laughs> desek facialar çıkıyor. Çok ciddi sıkıntılar oluyor. Kolluk kuvvetiyle gitmek zorunda kalıyoruz. Tabii ÇED'lerin çıkmaması demek yatırımların bir gıdım ilerlememesi demektir. Çünkü her şeyin başlangıcı ÇED.
Evet.
Teşvik alacaksınız ÇED, inşaat ruhsatı alacaksınız ÇED, hibe alacaksınız ÇED. Her şeyde bir ÇED raporu zorunlu çünkü almak zorundasınız. Onlar orada tıkanınca ne yazık ki yatırımlar sekteye uğruyor. İşimizin bir ayağı o. Bir ayağı Çevre denetim. Yani biliyorsunuz ki artık doğal kaynaklar ciddi anlamda tükenmiş, tüketilmiş durumda. Böyle olunca çevreyi ve doğayı korumak hepimizin görevi. Ve bununla ilgili alınması gereken önlemler, bacalardan çıkan dumanların kontrol edilmesi, atık suların arıtılması, oluşabilecek atıkların bertaraf edilmesi konusunda firmalara biz danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu belgelerimiz bizim Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş firmayız. Bu yaptığımız çevreyle ilgili iş kolları. Ama benim için en keyiflisi hibe projeleri. Neden? Çünkü hibe projelerinde bir tesis yokken bir tesis oluyor.
Evet.
İyisiyle kötüsüyle duruma göre 10, duruma göre 20 insan istihdam ediliyor, katma değer üretiliyor ve bir tesis ortaya çıkarıyorsunuz. Ya da eski teknolojiyle çalışan bir tesisi modernize ediyorsunuz. Sıfır, çok güzel bir tesis ortaya çıkıyor. Bu anlamda ülkemizde gerçekten çok ciddi destekler, teşvikler, hibeler veriliyor. Ama ne yazık ki çok az biliniyor.
Evet.
Neden çok az biliniyor? Hibeleri veren kurumlar bu işleri yapacak insanlar ulaşmakta zorlanıyorlar. Bizim gibi aracılık hizmetleri yapan firmaların daha çok olması gerekiyor. Bu firmalar az. Yani yatırım yapılacak insana ulaşılamıyor. Ve bu hibeler dönemsel olarak çıkıyor. Yani sürekli açık bir program yok. Belli dönemler içerisinde kurum açıyor hibeyi. Şu tarihle şu tarih arasında şu şu konularda hibe şeyi yapılacaktır diye. Projeleri kabul edilecektir diye. Bu anlamda ilimiz belki iller arasında son birkaç yılı geçelim. Son birkaç yılda neyse ki çok şükür çok iyiyiz. Her dönem en azından 20-30 proje onaylanıyor, uygulanıyor, hayata geçiriliyor. İyi gidiyoruz ama çok daha iyi olabilir.
Senin bu kadar zor bir meslekle uğraşıp mizah yönünün, gülmece tarafının bu kadar güçlü olmasını neye bağlıyorsun? Yani hem bu kadar asık suratlı, bürokrasiyle uğraşan, yorucu bir meslek sahibisin, hem de bir o kadar hayat dolusun, neşelisin ve insanları seviyorsun. Çok sosyal bir kadınsın. Girdiğin her ortamda gülmeyi ve güldürmeyi çok seviyorsun. Bu tarafını neye borçlusun? Biraz galiba şeyin etkisi var. Sen kendinle çok barışık bir kadınsın galiba.
Evet, bir kere ben kendi kendimi çok seviyorum.
Kendinle de dalga geçiyorsun sıklıkla.
Tabii canım, çok severim onu. Yani bence her insan yapması gereken bir şey bu ya Sinan. Yani bir insan mutlu olabilmesi için karşısındaki insandan önce kendini çok iyi tanıması gerekiyor. Kendini eleştirebilmesi gerekiyor. Yani iyi olduğu yönlerini kendi kendi takdir edecek, kötü olduğu yönlerinde de kendi kendini eleştirebilmeli.
Seni en çok ne güldürüyor?
Beni en çok ne güldürüyor? Beni güldüren çok şey var Sinan ya. Yani beni gerçekten çok şey güldürüyor. Güldürü konusunu da biraz açmak lazım.
Biraz açalım o zaman.
Bir işi başardığımda o böyle ayrı bir gülme, ayrı bir olay. Ama bazı saçmalıkları görünce de sistemsel, ne bileyim geleneksel, onlar beni farklı bir yönde güldürüyor. Yani belki de onlara trajikomik ya da işte o kara komedi diyoruz ya, tarzında güldürüyor.
Trajikomik, evet. Kara komedi, evet.
Ama dediğim gibi yani ben olaya şöyle bakıyorum Sinan. Bence artık hiçbir insan çok çok mutlu olabilemez bu koşullarda. Çünkü dünya çok ayrı bir yere evriliyor. O yüzden siz kendi payınıza düşen kısımdan ne kadar eğlenebilecek bir şeyler çıkarırsanız onlar geliyor.
Evet.
Gülmek güzeldir ya.
Gülmek güzel. O zaman senden bir şey rica edeceğim. Bizim salı grubumuz çok tatlı insanlardan bir araya gelmiş insanlardan oluşuyor.
Evet.
Biraz onların da kulaklarını çınlatmak itibariyle sana bazı isimler vereceğim. O isimleri tek cümleyle böyle ya da bir iki cümleyle böyle tiye almanı rica edeceğim.
Bunu yapmaz.
İlk aklına geleni söyle ama. Mesela Can Baram deyince aklına neler geliyor?
Sosyete müteahhidi. Büyüyünce ondan 3 metrekarelik bir ev almayı planlıyorum. <laughs>
İsmail Karaoğlan deyince ne aklına geliyor?
Ya inşallah onunla ortak dili konuşabiliriz <laughs> diyeceğim. Aynı lisanı. Yani İsmail abi ya bir cümleyle onu anlatamam da şu kadarını söyleyeyim. İsmail abideki ben şeye bayılıyorum. Yani onun Osmanlıca kelimeleri serpiştirerek onu bana, Abdu abiye, Can abiye hitaben <laughs> söylemesi bence çok egzantrik oluyor.
Ona ben de katılıyorum. Bazen onun ne anladığını, ne anlattığını anlamakta ben de güçlük çekiyorum. Abdülhalik Yüceer.
<laughs> O Televole benim magazincim. En sevdiğim.
En sevdiğin magazin adamı.
<laughs> Aynen öyle.
Aslında benim de gazetecilik mesleğindeki en önemli haber kaynaklarımdan biri diyebilirim.
Kesinlikle.
Selvi Günay.
Aa, Selvi abla. Ya Selvi abla, onu artık şey yapamam, mizahsen düşünemem. Sadece şu anekdotu paylaşmak istiyorum. En son sizin misafirperverliğinizde burada yemek yediğimizde bayağı bir hararetli konuşmalar arasında Selvi abla konumuzla alakalı bir şey yapıyor zannettim. Can Bey'le karşılıklı böyle sevgi pıtırcıkları bir şeyler anlatıyorlar ve biz hararetli bir konu konuşuyorduk hatırlıyorsanız. Ben ne oluyor diye baktım. Köpekleri sahiplendirmekten bahsediyorlardı. Ya dedim sizin derdiniz dert, bizim derdimiz dert. Onu söyleyebilirim Selvi abla ilgili.
Çok çok büyük bir hayvansever.
Evet, onu gördüm.
Sabit Karadeniz deyince aklına neler geliyor?
Sabit Bey. <laughs> Sabit Bey, ne bileyim uzun saçları geliyor aklıma. Şöyle sürekli savurması bu geliyor aklıma.
Karizma.
Karizma tabii ki.
Yani Antakya'da sadece Antakyalıların oynadığı bir film çekmek zorunda kalsak rahat jön olur galiba.
Kesinlikle Malkoçoğlu olur yani.
Peki son olarak Murat Hayzaran'ı soracağım.
Valla Murat Hayzaran, Muratcığım benim için apayrı bir noktada. Murat abiyle de hukukumuz çok çok eskiye dayanır. Murat abi de inşallah kısmetse namzet olarak görürüz. <laughs> Onu diyeceğim Murat abiyle ilgili.
Çok iyi, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Peki videonun sonuna geldik. Sana seni güldürecek bir soru sormanı istiyorum. Kendi kendine bir soru sorup cevaplayabilir misin lütfen bu programda?
Ya ben kendi kendime çok soru sorup gülüyorum ama hani bazen şöyle işle ilgili hakikaten şöyle bir örnek vereyim sana. Diyelim ki ben diyorum ki bir adam ölmüş. Bu ölmüş. Sen de şahitlik yapıyorsun Sinan buna. Evet diyorsun, bu adam ölmüş. Tıbben de ölmüş. Ben kontrol ettim, tıp doktoruyum. Birileri de şahitlik yapıyor. Evet ölmüş. Öyle bir iş yaptığımı düşün bürokrasiyle ilgili. Bana gelen cevap. Ama öyle olmaz ki. Adam hele bir kalksın bize desin ben ölmüşüm, bu beni öldürmüş. Bu. Yani <laughs> benim tek olayım bu gerçekten. Yani neden bu işi yapıyorum? Beni aslında en çok güldüren de bu. Dediğin gibi gerçekten çok zor. Çok sevmesem mümkün değil ki yapılabilsin. Bürokrasinin yüzü soğuk diyorlar. Aslında soğuk değil. Mevzuatlar çok ağır. Yani her bir kurumda çalışan çok çok değerli, çok çok güzel insanlar var. Ama mevzuatları hazırlayanlar konusunda bence biraz çalışma yapılması gerekiyor. Taşraya inilmesi gerekiyor.
Yani öyle bir meslek yapıyorsun ki gülerken ağlıyorsun, ağlarken gülüyorsun.
Aynen öyle.
Türkiye gibisin yani. <laughs>
Sanırım. <laughs> Sanırım.
Peki o zaman Saklı Ev Sohbetleri programına katıldığın ve konuğum olduğun için çok teşekkür ediyorum Sema. Evet, bir Saklı Ev Sohbetleri programında sonuna geldik. Bugünkü konuğum Sema Yeşilağaç Alpaslan oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.